Hop kardeşim, bir artık like atıp abone olursun. Ne de olsa o kadar emek veriyoruz. Abone olursun. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hop, şuradaki gemime de bineyim de artık balığa gideyim. Hop. O ne ya öyle? O ne? Tamam, o ne? O ne ya öyle? Oo, çok severim. Burada bir etkinlik var sanırım. Tamam, gemiden inip buraya geleceğim. Hop. Tırı tırı tırı. Çalın lan şu müziği. Çalın çalın. Lan mikrofon bende miydi? <coughs> Sevgili izleyiciler ve müşteriler, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi şarkımıza başlıyoruz. Ama bundan önce yanımızda bir konuğumuz var. Gel Nani. Merhabalar, ben Nani. Oo, yanlış kılıkla gelmişim sanırım. Ve şimdi bakın nasıl olacağım. Hop. Ve gençler, parti zamanı. Haydi başlayalım. Dırı dı dırı. Şarkı söylemek güzel, etraf ferah. Rı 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 rı. <laughs> Kimse benim amacımı bilmeyecek. Ve böylece Nani'ye geçmiş olacağım. Nani'ye şöyle payı atayım. Hop gitti. Şimdi benim buradan kaçmam gerek. Aa, bana bir şey oluyor. Aa. Şimdi hepinizi öldürme vakti. Bundan kaçınamayacaksınız. Hiç kaçınamayacaksınız. Hiç, hiç, hiç. Şimdi kaçmanız gerek. Gelin buraya. Hop, dur bakalım ufaklık. Öyle çabuk değil, kolay değil. Öyle kolay değil öyle yenmek. Sevgili izleyiciler, üzgünüz. Kadromuzda bir sorun çıktı ama arkada zaten hazırlanan birimiz vardı da o da korkudan kaçtı. Neyse, şovumuzu burada sonlandıracağız. Şimdi buradaki olayı çözmeye çalışacağız. Herkes evine dağılsın. Acilen. Oo, şu makyajı da bitiremedik ki. Neyse, acaba bu konuda Tilki bana yardım edebilir mi ki ya? Neyse ya, boş ver, devam edeyim ben. Ne oluyor ya? Ne oluyor yine? Şu camdan aşağı bir bakayım.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Sevgili izleyiciler, ve şimdi bu yarışmayı buraya serpeceğiz. Herkes yarın burada olmalı. Şimdi şuraya asalım. Şimdi astığımıza göre şimdiki örnek robotumuzu çağıralım. Turtacı Bardi. Efendim, ben turta yapıp satıyorum. Bakın elimde turta var, turta yaptım. Şimdi mahalleye satacağım. Bunlar hangi kafayı yaşıyor? Hiç bilmiyorum ya. Hangi kafayla yaşıyor bunlar? Neyse aşağı ineyim de bir tane turta alayım. Hop şöyle ineyim. İşte lan turtacı. Buyurun efendim. Bana bir tane turta var. Buyurun efendim. Kaç TL? 35. Bir tane turta olmuş 35 TL. Al şunu git. Teşekkürler efendim. Gördüğünüz gibi çok becerikliyim. Sevgili izleyiciler, şimdi devam ediyoruz. Bakın şurada bir atari salonu varmış. Gelin gidelim. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz. Aa, burada bir motorcu varmış. Röportaj yapmaya ne dersiniz? Aha. <laughs> Oh. Ah. Sanırım araba patladı ya. Neyse. Bir şey olmaz herhalde. Siz kimsiniz ya? Ben röportajcı Brock. Ve şimdi sizle bir röportaj yapacağım. Allah aşkına amca git işine ya. Sana buradan şimdi arabayla bir çarpacağım, göreceksin. Tamam efendim. Kızmanıza hiç gerek yok. Biz gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, sanırım röportaj yapamadık. Çünkü arkadaşımız biraz sinirliymiş sanırım. Neyse, artık atari salonuna gidebiliriz. Ve geldik. Oo, bakın burada bir maskot var. Gelin bu maskotla konuşalım. Hey maskot, seninle oyun oynayabilir miyim? Amca Allah aşkına işine git. Senin işin gücün yok. Röportaj yapmaya gelmişsin. Allah aşkına senin işin gücün ne burada? Allah aşkına oyununu oynayacaksın. Oyna, zıkkımlan git. Şimdi tövbe küfür edecektim. Şimdi de röportajdayız. Evet sevgili izleyiciler, buradan biraz oyun oynayalım. Gelin bakalım. Tövbe estağfurullah. Bunlar da bir alem ya. Yine başlıyoruz. Hop bismillah. Oh ne güzel bir gün. Hiçbir şey olmaz umarım. Akşam olmuş ya. Ben sabah çıkacaktım. Akşam olmuş. Ne oluyor ya? Biri bir şey istiyor. Ah. Ah. Şimdi işiniz bitti. Gelin buraya.
Demek öyle koruyucu Surge ha. Ama beni yenmek de öyle kolay değil. Sana söyleyeyim. Öyle mi düşünüyorsun ufaklık? Bu gerçekten çok kolay olacak. Ne oluyor? Oynamaya ne dersin küçük robot? Aa, hayır. İki tanesiyle uğraşmam çok zor olacak. Benim bir şey yapmam lazım. Yoksa ben bunu tutamayacağım. Birinin bana yardım etmesi gerekiyor. Nerede bu Star Park polisleri? Arkada. İşaret etmem gerek. Hey. Hey. Yardım edin. Kardeşim ben mi yanlış duydum yoksa oradaki robot bizi yardıma mı çağırıyor? Sanırım öyle Larry. Haydi bir gidip bakalım. Evet Lawrie, haklısın. Haydi hop yürüyelim şöyle. Bir sorun mu var? Ne? Nani'ye ne oldu? Arası Nani? Hayır. Sen bir de buna bak Larry. Lan Bibi de ara zombi oldu. Ah tamam. Durumun ciddiyetinden farkındayım. Şimdi bunu beraber halledeceğiz. Surge. Sen bu silahı al ve bekle sadece. Tamam tutarım. Yeter ki beni buradan kurtarın. Zombiler beni ellerse ben yeşil olurum ve onların takımına geçerim ve bu çok kötü olur. Lütfen çabuk ol. Ha ha. <laughs> Bir adam çıkı çıkı işliyor. Ne yapacağım şimdi? Aha, birini daha göndereceğim. Selam. Bakalım benimle uğraşabilecek misiniz? Ve kardeşim. <laughs> Bizi yenmeniz imkansız. Ve ben buz canavarı Yeti'yim. Ve beni yenmeniz aşırı zor olacak. Dondurdum. Ah, gerçekten her şey çok kötü gidiyor. Sanırım bir sorun olmalı. Aa, peki ne yapacağım? Buldum. Mecha olarak onlara yardım edebilirim. Ama Mecha takımını nasıl çağıracağım? Tamam, hepsini çağıracağım buraya. Sinyal. Ne oldu Leon? Ne oldu? Tamam, gözlerinin bozulduğunu biliyorum. Bu kadar sinirli olabilirsin ama şimdi hiç sırası değil. Çünkü orta alanda çok kötü şeyler oluyor. Mecha takımına ihtiyacımız var. Olamaz, olamaz, olamaz. Herkesi çağırmalısın.
Tamamdır. Bu iş bende. Ben meka oldum bile. Diğerleri de geliyor ya. Hatta gelmişler. Bak. Ne ara geldiniz? Ne ara geldiniz? Neyse. Olamaz. Şimdi hangi biriyle uğraşacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Mecha Spike, Karanlık Lord Spike, Robo Spike, Zombie Bibi, ondan sonra Katil Palyaço Sam, Yeti Sam, ondan sonra Ares Nani. Hangi biriyle uğraşacağım? Kesinlikle bunların altında İmparatoriçe Bonnie var. Nasıl durduracağız? Peki bir fikriniz var mı? Leon, sanırım ne yapabileceğimizi biliyorum. Ben Robo Spike'la uğraşacağım. Robo Spike'ın devreleri var. Robo Spike'ı kontrol eden biri var. Robo Spike'ı durdurmam için bana bir gönüllülük robot lazım. Bana biri yardım edebilir mi? Ben yardım ederim Edgar. Ben gönüllüyüm bu işte. İlk haber benim oldu. Ve bu işi benle sen halledeceğiz. Tamamdır. Şimdi benle gel. Robo Spike'ın arkasındaki devrelerini bozup içindekini çıkartmamız gerek. Robo Spike aşırı güçlü. Bu sırada Leon ve diğerleri. Yani Crow. Crow da burada olduğu için Leon ve Crow da burada şu işe yarayacak. Yeti Sam'in boynuzlarını kırarsanız o et ve şu an güneş çıkmak üzere. Onun boynuzlarını çıkartırsanız, boynuzlarını çıkartmazsanız o erimez. Eğer boynuzlarını kırarsanız ve çıkartırsanız o eriyecek ve ölecek. Katil Palyaço Sam insan olduğu için bu elimdeki bıçağı ona sokacaksınız. Ona sokacaksınız ve böylece o da ölecek. Ve zombi Bibi'yi öldürmek için son bir adım var. Zombi Bibi'yi öldürmek için Zombi Bibi'yi öldürmeyelim ama normale döndürelim. Zombi Bibi'yi normale döndürmek için şimdi Cadı Shelly'den iksir almanız gerekiyor. Cadı Shelly'nin zaten cadı evi şu tarafta hemen. Onu alıp Zombi Bibi'yi Bibi'ye döndürebilirsiniz. Ve böylece Bibi'ye dönüşecek. Ares Nani'yi ama nasıl normal Nani'ye dönüştüreceğimizi bilmiyorum. Nani'yi belki İmparatoriçe Bonnie düzeltebilir ama bunu %100 kesinlikle kendisi yaptı. O yüzden nasıl ikna edeceğiz bunu bilmiyorum. Her iş çünkü onun başının altından çıkıyor. Bir de aa hayır, Kong Surge de geldi, tam oldu ya. Of. Şimdi bir de Kong Surge geldi. Kong Surge ile kim uğraşacak şimdi ya? Kong Surge.
Aha. Hiç şansınız yok. Ve hepimiz sizi yok edeceğiz. Ve uzun muzumla yok edeceğim sizi. Gençler, çok hızlı olmamız gerekiyor. Zamanımız yok. Haydi siz başlayın. Biz Robo Spike'tayız. Robo Spike'tayız. Kong Search'ü de biz halledeceğiz. Yürü Mortis. Edgar'ı duydun Leon. Haydi bu işi burada bitireceğiz. Tamam, onu ikna ederiz de gerçekten Yeti Sam'i nasıl boynuzlarını kıracağız? Çok merak ediyorum. Yeti Sam'in boynuzlarını nasıl kıracağız peki Bay Çok Bilmiş Kuro? O işi bana bırak. Benim zehirleme özelliğim yok mu lan? Boynuzlarını zehirleyebilirim ve böylece o boynuzlarının zehrinden zehirlenirken bu şekilde ben onun boynuzlarını çıkartacağım. Hem zehirlenerek ölmüş olacak hem de eriyerek ölmüş olacak. Anladın mı şimdi beni? Tamam, sana güveniyorum. Ama bak işe yaramazsa gerçekten şu elimdeki kılıcı sana sokarım. Gerçekten sokarım bak. Sana güveniyorum. Tamam Leon, bana güvenebilirsin. Ben bu işi hallederim. Gel benimle. Bu işi birlikte halledeceğiz. İçeri girerler. Hey gençler, ne işiniz var burada? Yoksa bir sihre mi ihtiyacınız oldu? Tamam, ben hallederim. Ne sihri? Sanırım biraz hızlı oldu ama evet. Biz senden ne sihri isteyecektik? Unuttum ya. Ne sihri isteyecektik Leon? Puh, ben senin aklına bip. Ne düşüneceksin lan? Aha, Cadı Şeri, biz senden daha 3 kat zehirleme sihri isteyecektik. O sihre gerek kalmadı ilk başta istediğimiz sihre. Lütfen bize vermelisin. Tamam gençler, bu kadar sinirli olmayın. Panik olmayın. Tamam, vereceğim. 2 dakikaya geliyorum. Hazırlar. Hop. Buyurun gençler, bunun içinde alabilirsiniz yani. Hiç sıkıntı değil. Alın alın. Çok sağ ol Cadı Şeri. Çok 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 sağ ol. Allah razı olsun. Senin sayende bu kasabayı kurtarmış olacağız. Haydi haydi. Haydi Crow. Şu işi bitirelim. Tamam gençler, tamam bu kadar yeterli. Birinci bölümün sonu yeterli. Daha bir sürü bölüm yapacağız lan. Tamam, durun durun. Brawlywood ikinci bölüm, sinema filminin ikinci bölümü gelecek daha. İkinci bölüm gelecek. Siz ne yiyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz siz ya? Ne yaşıyorsunuz? Haydi şu filmi bitirelim.
Hey gençler, abone olun lan, abone olun. Bu kadar uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz bu kadar. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.